Merhabalar sevgili arkadaşlar. Piyano akordu serimizin bir diğer videosuna hoş geldiniz. Bu videoda akort ekipmanlarını tanımaya çalışacağız. Şimdi akort için tabii ki en temel ihtiyacımız akort anahtarımız. Akort anahtarımız farklı farklı çeşitlere sahip olabilir. Arkasında e, bir top olan ve tam olarak el içine oturan modeller var. Daha uzun, daha kısa modeller var. Ee, başlığı değiştirilebilen, değiştirilemeyen modeller var. Temel alacağınız bir akort e, anahtarında muhtemelen başlığı değiştirilemez bir model olacaktır ama çok önemli değil. Zaten günümüzde duvar piyanoları da, akustik piyanolarda pinleri belli bir standart ölçüde yapılıyor. O anahtarın e, başlığı uyacaktır o pinlere. Akort anahtarımız bu şekilde. Anahtarın e, ucundaki kısım diyeyim, yıldız şeklinde bir girintiye, örüntüye sahip ve pininize tam olarak oturuyor. İçerisi kare olanlar var, işte sekiz köşeli olanlar var, altı köşeli olanlar varsa vardır. Belli açılarda pine oturmayı sağlıyor ve siz o şekilde pini manipüle ederek e, tellerinizin gerginliğini ayarlıyorsunuz. Akort anahtarımız böyle bir şey. Akordu yaparken kullanmak isteyebileceğiniz bir akort çatalı, yani diyapazon var. E, bu diyapazon dört yüz kırk hertz akortlu, ancak tabii ki sıcaklığa bağlı olarak değişebilir. Dikkat etmek lazım. E, akort çubuğunuz, diyapazonunuz dört yüz kırk la olabilir, beş yüz yirmi altı do olabilir ya da dört yüz otuz iki la olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Ona göre akordunuzu buradan referans alarak yapabilirsiniz. Bir metronom. Akort çatalınız dört yüz kırk hertz ama siz dört yüz otuz sekize yapmak istiyorsunuz akordunuzu. Saniyede iki fark dinlemeniz lazım. Metronom size saniyede iki farkı dinlemeniz için yardımcı olacaktır. Metronomda eğer çok gelenekçi olmak isterseniz yanınızda taşıyabileceğiniz ekipmanlardan birisi. Onun dışında tabii ki piyano anatomisinde teller bastan tize tek, sonra iki, sonra üç hat şeklinde ilerlerler. En bastaki tuşlarınızın tek bir teli varken orta bölüme yaklaştıkça her bir tuşun, her bir notanın iki teli olmaya başlar. Unison akortlu tabii ki. Ve bir yerden sonra da her bir tuşun üç tane teli olmaya başlar. Siz akort yaparken tek tel tek tel yaptığınız için bu tellerin bir bölümünü susturmak zorunda kalabilirsiniz. Çeşitli susturucular bulmak mümkün. Keçe susturucular, şu şekilde göstereyim, farklı kalınlıklarda ve boylarda keçe susturucularla çalışmak mümkün. Ya da Plastik susturucularla çalışmak mümkün. Plastik susturucular bazen rezonansa girebildiği için keçe, keçe susturucular daha avantajlı olabiliyor. Ya da belli bir bölümü komple susturmak isterseniz de bir şerit keçe ile dıştaki tellerinizi susturacak şekilde akordunuza başlayıp devam edebilirsiniz. Susturucularınız bu şekilde. Onun dışında temel anlamda lazım olabilecek tabii ki tornavidalarınız, ölçüm aletleriniz yanınızda olabilir. Mesela iyi bir kumpas tel koptuğunda yaklaşık olarak bir değer ölçmek için faydalı olabilir. Ya da bir mikrometre tabii ki çok daha faydalı olacaktır. Ee, bir makasınız, yine dediğim gibi bir cetveliniz size keçe tel mesafesini ayarlamanıza yardımcı olabilecek bir cetvel olacaktır. Karışık ilerliyorum. Susturucularda, özellikle duvar piyanolarında tiz bölümde yükseklik düştüğü için bu keçeler ve plastik susturucu girmediği için şöyle bir Pops Mute denilen bir e, susturucu var. Özellikle tiz bölümde ya da kapalı sistem denilen mekanizmalarda, İngilizce'de kuş kafesi diye geçiyor. O sistem mekanizmalarda tellerin arasından girip susturmanızı sağlayan bir, bu da alet. Reglajda kullanacağınız ekipmanlarınız burada mevcut. Mesela ön tuş pimini döndürmemi sağlayan e, anahtar. Bununla ses tahtası temizleyebilirim. Bir tornavida yine e, içinden çıkan. Mesela let off butonunu ayarlayabileceğim, o konuya geleceğiz. Anahtar. Ya da kayıp hareket ayarı yapabileceğim, capstan ayarlayacak anahtar. Ee, takımınızda bulunması gereken, reglaj için bulunması gereken zorunlu ekipmanlar arasında olacak. Genel olarak bu e, anahtarların hepsi ortak bir tutamaça entegre edip kullanabileceğiniz anahtarlar olacak. Sağlıklı bir şekilde müdahale edebilmek için. Bir törpü bazen keçelerinize şekil vermek için lazım olabilir. Tuş derinliği ayarlamak için derinlik bloklarınız var. Bu şekilde. Mesela bu üç bölü sekiz inç, dokuz buçuk milimetrelik bir e, ayar. Onun dışında çeşitli bükmede kullanabileceğiniz çeşitli ağızla, ağız yapısına sahip karga burunlar olabilir. Akort anahtarınızın başlığı değişebilen başlıklardansa farklı ölçülerde her pime oturması için alabileceğiniz farklı akort anahtarı başlıklarınız olabilir.
Yani sahip olabileceğiniz alet edevatın çeşidi sizin hayal gücünüzle sınırlı. Öyle söyleyeyim. Her şey için bir şey alabilirsiniz. Mesela tuş altı yataklarındaki keçeleriniz eskidi ve onları değiştireceksiniz. Yapıştırdığınızda oraya tıkmak için yapılmış bir ekipman bu. Ona da sahip olabilirsiniz. Tel kalınlığı gauge'i var. Ee, Universal sistemde, uluslararası sistemde her telin belli numaralarda kalınlık gauge'leri var. Eğer hangi delikten geçiyorsa teliniz, bu on yedi numaraymış, bakalım kalınlığı neymiş deyip ölçebileceğiniz bir gauge'iniz olabilir. Bunda iğneler şu an takılı değil ama voicing, yani tonlama yapmak isterseniz keçelerinize iğnelerin olduğu ve keçelerinize müdahale edebileceğiniz bir ekipmanınız olabilir. Bir kurşun kalem, bir kağıt bant her zaman tavsiye ediyorum olmasını. Bir cımbız, uzun bir cımbız ee, temel aletleriniz arasında olmalı bence. Tuşların yüksekliklerini ayarlarken keçelere müdahale ettiğimizde tuşların hepsini alamayabiliyoruz. Hani bir cımbızla e, o kağıtları ya da keçeleri alıp yerine koyabiliyoruz. Yine dediğim gibi çeşitli ağızlarda karga burunlar e, ekipmanlarınız arasında bulunabilir. Onun dışında daha e, yardımsever bu konuda olmayı isterseniz yedek ekipman, piyanoya ait yedek ekip-, ekipmanlardan bulundurmanızı tavsiye ederim. Mesela itme dili yayı, ön pim için tuş derinliğini ayarlamama yarayacak kağıtlar, duvar piyanosu mekanizmasında olan keçe, e, şeritlerden kopma ihtimali olanlar olabiliyor. Yedek şerit. Tuş orta pimi, yani tuş yüksekliğini ayarladığım pimler için kağıtlar. dört beş tane farklı ölçülerden akort çivileri ve en önemlisi farklı ve birbirine yakın ölçülerden olmak üzere mekanizmanızdaki dönme eksenlerinde bulunan pinlerden yedek parça bulundurmanız önemli. Çünkü bazen mekanizmayı ne kadar iyi yağlasanız da, ne kadar iyi, e, yeniden derileseniz ya da keçeleseniz de sıkıştı mı mekanizma sıkışıyor. Sürtünmeyi azaltmak için bazen o pinleri çıkarıp daha dar yarıçaplı pinler takmak durumunda kalabiliyorsunuz. Ee, tabii ki bu pinleri çıkarmak için özel bir de alete ihtiyacınız olacak ama bu pinlerden bulundurmanız faydalı olacaktır. Onun dışında tuşların ön ve arka yatakları için keçelerden bulundurmanız yedek olarak bunların bunun bir küçüğünde orta pim için, yani küçüklerden orta pim için de kullanıyoruz. Bunlardan fazla fazla bulundurmanız faydalı olacaktır. Ben bunların hepsini nasıl alırım diye düşünmeyin. AliExpress sizin için burada. Bu sponsorlu bir video değil, bir şey değil. Ben oradan alıyorum. Ee, AliExpress'e Piano Tuning Tools yazdığınız zaman, efendim Hammer Felt yazdığınızda, Felt punching yazdığınızda, jack spring yazdığınızda, tuning pin yazdığınızda çıkan şeyler bunlar. Ee, orada gümrüğünü, shippingini, kargosunu ödeyip rahat rahat uygun fiyatlı alabilirsiniz. Gidip de Avrupalardan, Almanyalardan almanıza her şeyi gerek yok. Onun dışında fazla birkaç fazla şey daha tabii ki bulundurabilirsiniz. Dediğim gibi ihtiyacınıza göre ne işlem yapmak istiyorsanız ona göre aletiniz, edevatınız olsun. Ancak şundan kaçınmanızı tavsiye ederim. Yapmak istediğiniz operasyonu size yaptıracak ekipmanınız yoksa çok yapmayın. Yapmaya da çalışmayın. Mesela tuşun ön pimini döndürecek ekipmanınız şu yoksa bunu tutup da karga burunla döndürmeye çalışmayınız. Tırtıklı bir şeyle döndürmeye çalışmayınız. Mümkün mertebe mekanizmaya ve parçalarına zarar vermeden işlemlerinizi yapın. Bu yoksa siz bana söyleyin, ben size gönderirim. Ama yeter ki e, bir şeyleri yapacağım derken bozmayalım. E, piyanonun hem güzelliğini hem de e, ne denir? Orijinalliğini koruyalım. Ekipmanınız yoksa yapmak istediğiniz şeyi yapmayın. Var olan ekipmanınızla işlerinizi yapın ve müşterilerinize benim bu ekipmanım yok, şu işlemi yapamam ama atıyorum faraza X kişisinin var, onun atölyesine götürebilirsiniz. O alıp gelebilir, e, onunla çalışabilirsiniz diyebilirsiniz. Bilmiyorum demekten, ben de yok demekten hiçbir zaman zarar gelmez. E, ama bir şeyleri bozmaktan her zaman zarar gelir bilginize. Temel anlamda benim ekipmanlarım, akort ekipmanlarım, bunun birazcık, azıcık daha fazlası var. Genel olarak bunlar size tavsiye ettiğim bulundurmanız e, temel anlamda gereken e, ekipmanlar da bunlar. Akort anahtarı, metronom ve akort çatalı, susturucularınız, birkaç tornavidanız e, ve reglaj setiniz gayet iyi olacaktır sizin için.